Hepinize selam arkadaşlar. Bugün canlı bir şekilde sizlerle oyun oynayacağız. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Bugün hiç oynamadığım bir yerden oynuyorum. Bilgisayarımdan şey yapacağım, oynayacağım. Ve bu biraz zorlayıcı <laughs> gibime geliyor yani. Sen nereden oynuyorsun?
Bilgisayar.
Beklerken tuşlara falan şey yapıyorum. Evet. Eren telefonu ne yaptın? Oradaymış, tamam. Among Us online oynuyoruz. Aranızda oynayanlar varsa bana istek gönderebilirler. Kabul ederim.
Burada bir havuz var. Ee, Jacuzzi.
Şuradan hemen Pişt, ismimizi girelim. Bilgisayardan yazması biraz zor olacak. M'ye gidelim. E'ye gidelim. L'ye gidelim. Melike. Melike'yi atlattık. Evet, benim ismim giriliydi zaten. Play'a hop bastık. Evet. Start'a basalım hemen. Başladık.
Evet. Burada bir beyaz jacuzzi var.
Evet, bir şeyler oluyor. Oynayamıyoruz. Girsene lan. Heh, evet, girdik. Bak, evet.
Bazılarımız jacuzzi niye oynayın demiş. Oynarız. Sonunda.
Bak, biri bana istek attı. Bowen. Tamam, senle oynayarım. Oynarım, kabul ediyoruz. Üf. Abi yürüsene. Melike yürüsene. Hı? Evet, bana istek atın mutlaka. Bekliyorum. Ama çokça başımı rahat bırakın, olur mu? Çok atmayın yani. Çünkü o kadar şeylere falan ben bakamıyorum.
Burada
Oyunumuz buglandı bir saniye.
çekiç var.
No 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 no.
Hmm.
Arkadaşlar bilgisayarda bunu yürütmek şey yani aşırı zor.
O ortası
Lan yürüsene. Fareyi de hareket ettiremiyorum arkadaşlar. Bir şey oldu. Heh, şimdi yürüyor. Evet, buradanmış.
Sarı dursun.
Ekranı biraz öne doğru şey yapalım. Heh. Arkadaşlar biz bunu birazdan tekrar mı denesek?
Bence hızlıca şuradan çıkalım.
Aynen böyle. Biz bence Eyes the Horror Game'e girelim.
Bence sarı boyaydı arkadaşlar. Neredeydi o araba?
Evet, ileri attık ekranımızı. Şöyle bir dakika, çok ileri oldu. Şimdi de ekran iyice öne kıstı. Evet, ekranımızı. Of. Şimdi çok öne saptık.
Nerede?
<laughs> Ekranı bir iki kez düşürdüm öne arkaya falan. Hiç kusuruma bakmayın. Tablet gibi gözüküyor biliyorum ama değil.
Hayır.
Kendimizi oynatalım bir saniye. Gir şuradan Eyes the Horror Game'imize. Şöyle şey yap. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar.
Kardeşim yaşıyor. Şimdi.
Evet, hala açılmadı. Yükleniyor.
Aa, ablam oldu. Sözler için. Pardon, on yeni oyun oynatmış.
Evet, açıldı.
Bu arada bu oyunu herkes biliyor ama falan olsun.
Şimdi hemen sonraki modumuza giriyoruz.
Başka oyun olsun.
Bu değil. Bu da değil. Bu da değil.
Siz bana yazın.
Bu da değil.
Ben hemen
Heh, bu. Şeker mi şaka mı modunda hemen giriyoruz. Enter'a bastık ve girmiş bulunmaktayız. Açılmasını bekliyorum. Açılıyor, açıldı. Yüklen, yükleniyor dosyalarımız. Dikkat ediyoruz. Daha yüklenmediler. O ne lan? Video çekiyor musun? Çekeceksin mi?
giderim.
Bir suratıma baksana. <laughs> Evet, hastane dosyası yüklendi. Ortaklar yüklendi. Büyük paralar kazanmak için bağlı... Aa, okey ya, kolayız. Bizim bilgisayar yıllık olduğu için biraz eski. O yüzden bazen oyunlarımız buglanıyor. Bir saniye. Şunu kapat. Devam et ki girmiş bulunmaktayız. Burada ekran çok sıkıntı. Arkadaşlar. Başım dönüyor. İçme şu iksirleri Melike. İçme. İçme. İçme dedim. Ama içmek zorundayız arkadaşlar. on bir saniyemiz kaldı, güzel. Hemen şu odaya bir girelim. Bu bilgisayardan kaynaklı değil. Başım dönüyor şu an o yüzden. Evet. Görünmez olduk. Kırmızı, kırmızı kırmızı mıydı sıramız? Arkadaşlar daha bir dakika görünmeziz. Bilgisayarı biraz daha kendime yaklaştıracağım. Güzel. Ekranı aldım. Karaus nerede? Karaus'e. Biz bence yine de bu kata çok şey yapmayalım. Çünkü süre bitti bitiyor. Aha yirmi saniyem kaldı. Al. Ya bitti. Sürem bitti. Olsun. Belki başka bir odaya falan şey yapar. Arkadaşlar. Gerçekten görünmez miyim ben? Onun çok var ya şey. Evet, gördüğümüz ilk odaya saptık. Bu kırmızı iksirleri annem içme diyor ama bilmiyorum. Sıramız kırmızı yeşil olarak başladı. Dolabı açtım. Şu diğerini de açtım. Daha önce iki buldum.
Neyse on saniye kaldı. Arkadaşlarım, larım, larım. Arkadaşlar Eylül bana söyledi ki Eylül al. O genelde alt katlarda oluyor. Melike sen alt katı bence hiç inme dedi. İşte o gün bugündür alt katta inemiyorum. O ne? Kırmızı artı kırmızı. Okey abi içeriz. Biz zaten iksir içmek için yok muyuz? Bu odaya girmişiz. Merdiven. Merdivene gelmesek daha iyi. Şurada bir şey var yine. Burada da merdiven. Hmm. Arkadaşlar benden o çok istediğiniz kum havuzu modunu bir dakika. Bilgisayar modundan oynayabilirim ben. İsterseniz. Kum havuzunda nasıl girilir? Buraya basıyoruz. Kum havuzumuz şöyle. Kum havuzu neden giremiyoruz? Köşk tamam. Çünkü köşkü ayarlamam lazım. Kendi hayaletim. Kum havuzuna niye giremiyorum oğlum ben? Şeker mi şaka mı değil lan. Köşk. Tamam. Daha çifte biraz da giriyorum. Karos. Çifte bela. Kum havuzunda gireceğim lan ben. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Geldim, buradayım. Şunu biz bir normale aldık abi, tamam mı? Lan niye şeker mi şaka mı? Ya şaka mısın sen? Şakayı seçiyorum lan. Azıcık kay sen de şöyle. Heh.
Çifte bir daha da girelim mi? Ne dersiniz? O zaman şey alalım ya, acemiye. Kendi hayaletim. Karaus, Charlie. Kum havuzunda niye giremiyorum? dokuz. Tek seferliğini açalım ama işte bilgisayarım internete bağlı olmadığı için pek fazla şey yapamıyoruz arayüzü. Tamam, bir de şöyle deneyeceğiz. Normalde gireceğiz abi. Yoruldum Dila. Kaç dakikamız olmuş? on üç. Oha. Girdim abi. Girdik. Hadi bilgisayar. Farene kuvvet. İşte şimdi buradan hemen çıkalım. Bir dakika ya, parmağımı dokunmatik de bilgisayar aynı zamanda. Neyse. Şimdi gidiyoruz arkadaşım kendi hayalet moduna. Sonra buradan kum havuzunu ayarlıyoruz. Şükür ya Rabbim. Ayarladık. Bu kadar basit. Sonra play'e basıyoruz. Canavarlar olmadan pratik yap. Azaltılmış altın ödülleri. Niye azaltıyorsunuz abi? Tamam neyse basalım. Hadi farecim. Şuraya. Aha orada var bir tane. Al şunu. Şurada bir göz var. Evet.
Arkadaşlar şu altın keselerini on yapalım. Devamı part ikide artık. Bu mobil oyunlar serisinin beşincisi nasılsa. Bir numara mı? Başka bir numara. Bu arada Karos nerede? Haberiniz var mı? Kendime biraz yaklaştırdım bilgisayarın ekranını. Çünkü öyle rahat edemiyorum. Ama nerede olduğunun şey yok. Bir önemi yok. Hadi son dört bulup videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın yani. Ekran biraz titriyor. Benim bilgisayarın ekranı biraz sıkıntılı. Burakların evine gideceğiz arkadaşlar buradan sonra. Benim ya haberim yoktu. Onur beni bir ara çağırdı. Onur dedim ben gelemem. Ben meşgulüm dedim. Ben video çekeceğim dedim. O da dedi niye aşkım? Ağlatma beni. Koca adam ağlayacakmış düşünün. Koca adam derken ya. Saçma şey yapmayın, algılamayın. Evet, bu modda iksir içemiyorum. Sebebini sorarsanız hemen söyleyeyim. Sebebi şu ki ben de bilmiyorum. Yani evet, son bir bulup videomu sonlandırıyorum. Ve Buraklara gitmek için kombin seçeceğim. Hmm. Arkadaşlarım son iki yaptım. Hadi o zaman aşağıda videomuzu sonlandırmayalım. Aha geliyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Görenler like atsın, sayımızı bilelim. Görmeyenler de abone olsun. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum.
Ben de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben de.
Böyle mobil oyunlar çok uzun oluyor ya. Evet, bilgisayarın ekranı tamam.
Ay yandım.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. Ya bak.